Arkadaşlar hepiniz kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün gene size Muhtarul Hadis kitabımızda nefislerin tezkiyesi hakkında vaaz örneklerine devam ediyoruz. yetmiş birinci derse geldik. Dersimizin konusu haya ve vakarın medhi. Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. O çok esirgeyen Allah'ın has kulları ki onlar yeryüzünde vakar ve tevazu ile yürürler. Kendilerine beyinsizler hoşa gitmeyecek laflar attığı zaman selam deyip geçerler. İbn Ömer radıyallahu anh Resulullah aleyhisselam Ensardan, Medineli eshabtan bir adamın kardeşine haya hakkında vaaz ederken yanına vardı da vardı ve ona Resulullah aleyhisselama Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu ve ona Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu: onu bırak. Zira haya, utanmak imandandır. İmanı olmayanlar da haya bulunmaz. Müminlere bunu anlatmaya lüzum yok. Bu hadis-i şerif değerli arkadaşlar Buhari ve Müslim'de yer almakta. Değerli dinleyenlerimiz, biz bir sonraki videomuzda da tekrardan görüşmek dileğiyle.